Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, uzun zamandır video gelmiyor. Zaten bu aralarda her gün video çıkıyorum. Şimdi daha çok videoyu uzatmadan videoya başlayalım. Bugün Stumble Guys oynayacağız. Arkadaşlar, siz de indirip oynayabilirsiniz. Oyun size bedava robot karakteri veriyor. Çok güzel bir karakter bence. Bence hemen oyunu indirip alabilirsiniz. Neyse, daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Girdik kanka. Sırada tamam. Başlıyoruz arkadaşlar. Hangi sordu ya? Aynen. Ah! Ah, kalbim. Ah. Benim kalbim acıyor. Ah. Ya kanka hayır. Kanka taşak mı geçiyorsun? Hayır. Ah. Ne olur. Kanka taşak mı geçiyorsun? Hayır. Hayır. Bye. Ne geliyor? Ne lan? Rocket Run. Bayrakları mı yakalayacağız? He. Aa. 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 Ebeğinizi sikerim. Aa. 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 Lan oyunda zıplama yok muydu ya? Aa. Hayır. Sizi yok edeceğim. Aa. Öldün. Kanka. Geçiyorlar bizi. Lan. Hayır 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 hayır, lütfen ölme. Ah tamam. Ah. Lan.
Çok güzel. Kazandık, tamam. Huh. Ölüyorduk lan, çok çekişmeliydi. Tamam. İyi gidiyoruz. Sadece mavi takım hayatta kaldı ve şimdi sadece mavi takım birbiriyle kapışacak. Lanet olsun. Hiç bunu sevmedim. Sırada. O o o o Oha! Final. Aa, finaldeyiz. Dun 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 dun. Dun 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 dun. O. <laughs> Kalbim. Hayır ya. Kazanıyorduk oğlum ya. Evet, dansı da bak çık. Neyse. 20 kupa aldık ya. Hayır. Göstermem. Ya oğlum ya. Çık. Arkadaşlar, siz bu oyunu indirmeyin kesinlikle. Geçen çok kötü bir oyun. Oğlum ya. Bizim videoya da sponsor olacak aklınca. Siktir lan. Biraz daha oynayalım. Kupa kasma eksi. Cannon Climb.
Seni geçeceğim. Çok fena vuruyor. Aa! Aa! Zıpla. <laughs> Koş. Koş. <coughs> Yardım et. Çok kötü. Ne yaşanıyor lan? Koş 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 koş. Evet. Aa! Çok kötü. Hızlı. Hızlı gitmemiz gerek. Hop. Güzel. Ne var o? Sonuncu. Hayır. Oo, oraya bir adam daha sıkıştı. <laughs> Aa. Fake ata. Hayır, laser tracer olmaz. Laser tracer olmaz. Aa, gel. Aa. Ya kanka yapma ya. Yapma be. Hey. Lan. Double jump. Aynen kanka. GG evet. <clears throat> İkimiz de GG olacağız. O GG oldu da biz olmadık galiba. Ve finaldeyiz. Hadi oğlum. Birinci gelelim. Finale bak be. Maşallah. Lost Temple'da koymazsın amına koyayım. Aa, kalbim acıyor. Hayır. Önümde bir insan olmamalı. Aa, niye vuruyorsun lan? Kanka galiba bizim birincilik hikayesi yalan oldu. Ha? Aynen. Biraz daha maç atalım. Son bir maç daha. Son bir maç değil lan. İki maç daha atalım aynen. Birinci gelirsek zaten.
Ne geldi? Tile fall. Şimdi arkadaşlar ben double jump yapacağım. Eğer tutturursam wow. Oh my god. <laughs> Ben bayağı yardımcı oldum galiba. Deniz Kral 8 is the winner. Birinci geldim. Geçmiş olsun. Neyse aga, daha çok saçmalamadan. Hayır ya, burada çok kötüyüm ben. Lan bir adam ne ara elendi? <coughs> O daha tur başlamadı, sakin kanka. Tur başlamadan hacker kendi kendini öldürdü. Haberlere çıktı. ATV'de adam kendini kesmiş. ATV'de arkadaşlar Poppy Playtime yasaklanacakmış demişler. Poppy Playtime ATV'de. Nah yasaklanır kardeşim. Yasakla göreyim bakayım. Ve yine finaldeyiz. Kanka artık bir zahmet birinci gelebilir miyiz? 3 kere üst üste finale geldik. Artık bir zahmet uzun olmayan, kötü olmayan bir harita seç. Aa, bu ne lan? Düşme mi? Anladım. Ha, anlamadım. Bombi mi patlıyor? Çok kötü lan. Ananı avradını bilmem ne yapayım senin, ne oluyor? Hi. Al sana bombe diyorlar lan. Bombe atma. Hayır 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 hayır. Aa. Çok sıkıntılı olmaya başladı. Hii. Atla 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 atla. Oğlum çok sıkıntı. Hii. Uf, uf. Lan oğlum ölün artık lütfen. Oğlum herkes mi pro? O?
Gençler artık ölün. Lütfen. İyi gidiyoruz. Birinci. Wow. Birinci olduk. Oho. Çok iyi. Ve son bir maç daha atalım. <coughs> Oo, çok teşekkür ederim oyun. Bir tane güzel bir son verdi de en azından yendik. <laughs> En son adamın yanına geldi bomba. Adam ne yapsın yeni? O da şanslı artık ama adam iyi oynuyordu bak. Taktik bulmuş, orada bekliyor. Hızlı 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 hızlı. It's a fucking goal! Zıpla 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 zıpla. Güzel gidiyoruz. Güzel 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 güzel. Aa, hayır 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 hayır. Kanka lütfen. Ölmek istemiyorum. Tamam. Güzel gidiyoruz. Birinci olmasak bile en azından geçelim. Güzel. Adam niye orada ağlamaya emojisi koydu? Kanka zıplamayı biliyor mu? Ha, bilmiyormuş. 16 kişi kaldık. O çoğumuz robot kıyafeti giymiş bu bölümde. E beleş oraya yerleş. <laughs> Aha. Siktir lan.
Bu ne ama? Super Slide. Bu bölümü sıfır biliyorum ama. Tut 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 tut. Tamam, kolay gittik. Şimdilik kolay gidiyoruz. Ne oluyor şimdi kanka? Oh, şaka yapıyorsun. Woo! Çok güzel. Aa, çok güzel. Aa, ölmesek daha güzel olur da. Çok güzel oğlum. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Ağlayacağım, çok güzel. Bu bölümü çok sevdim. Aa, ölme. Kanka geçebilir miyim? Ha? Teşekkürler. İyi, iyi, iyi. Geçtik. Güzel. Oğlum çok güzel bölüm bu. Çok beğendim. Finale kaldık. Yine. Ne geliyor agam? Oo, çok kötü. Bunu vermeseydin keşke ya. Çok zor bu. Koş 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 koş. Ah. Ah. Yine gittik. Kaybettik. Kaybettik artık. Geçmiş olsun bize. Ya kanka, burada ölüyorsak kesinlikle kaybettik. O kaybettik kanka. Burada kalmış bile olabilir şu an. Ya kanka, geçebilir miyim? Alo. Çok rezil, çok rezil. Neyse. Aa, ne yaşanıyor lan? Hı, tamam. Son bir maç daha girsek mi ya? Girelim girelim. Hem maçlar zaten o kadar da uzun sürmüyordur herhalde. Yani bilmiyorum artık ne kadar sürüyor. Ama eğlenceli bir oyun ya.
O. Lan bu Fall Guys'daki Seesaw. Ha, anladım kanka. Sıfır ses. Aynen. Vallahi bende şu an ses çıkmıyor oyundan. Ama sizde umarım çıkıyordur. Bak lütfen diyorum. Lütfen çıksın o ses. <gasps> Bismillah. Koş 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 koş. Aa! Çok kötü burası. Oğlum burası çok kötü. Ben burayı hiç beğenmedim. Ben burayı hiç beğenmedim. Aa, tamam. Ya lütfen. Ya kanka ilk turdan da ölmeyelim be. Hayır lütfen ölme. Ha. Oğlum çok kötü gidiyoruz şu an. Çok kötü. Çok arkadayız. Çok kötüyüz. <gasps> Hadi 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 oğlum hadi. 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 Aa, tamam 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 tamam. Çok iyi. Tamam. İlk turdan ölmek çok kötüdür aga. Sakın ol. Sakın. Aa, bu adam da burada kaldı. Çok kötü burası ya. Neyse geçti. Evet. Ne geliyor aga? Ne geliyor? Aklından ne geçerse ver. Aklını seveyim ben senin. Hayır, mavi takım olmak daha çok istiyordum. Aa, lan ne vuruyor? Bana mı vurdun? Ciddi misin kanka? Şaka mısın ya? Mal ya. Tamam, sen o bayrağı kaldır. Tamam, çok güzel gidiyoruz. Ama maviler genelde geliyor aga ya. Maviler daha iyi oluyor. Şu bayrağı aç. Lan. Siktir git. Nah yenersin. Lan. Koş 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 koş. Ya bu da koy. Maviler yine geçti. Maviler niye hep en iyisi oluyor ya? Lan yendin aç gözlü herif.
Ha. Oh canıma değsin. Aç şu sarıyı. Lan. Tamam, iyi gidiyoruz. Evet. Sarı yap. Sarı yap. Bu maviyi öldürün. Güzel. Sarılar hadi. Aa, lan herkes de vuruyor be. Ha? Lan. Hayır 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 hayır. Yine mi? Hayır. Orospu çocuğu. Koş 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 koş. Her vuruşunda da düşüyoruz ama ya. Hayır. Hayır. Her şeyi aldılar. Ağlayacağım. Bunu al, bunu al, bunu al acil. Hadi. Hadi. Ha! <laughs> Yes. Son saniyede be. İşte bu umuttur. 6 kişi mi kaldı? İlk defa. Hep 8 kişi de final oluyordu. Şimdi ilk defa 6'da oldu. Oo, bu ne amına koyayım? Bir kişi elenmiş agalar. Hadi agalar. Hadi agalar. Hadi agalar. Hop hop agalar. Gidiyorlar. Aa. Esmina da bana onni da badi da bana bana. Aa, aa, kalbim. Aa. Neyse arkadaşlar. Şimdi